Bu devlet ne bir karış toprağını, ne bir damla suyunu, ne de bir evladını kalleşin eline bırakmaz. Zehra, Zehra, sakin ol kızım. Sakin ol. Derin nefes al. Su getirin hemen, çabuk, hadi. Tamam Zehra. Su iç.
Patron, Türkler mekanı basmış.
Nasıl Türkler mekanı basmış?
Yeni geldim koleti almaya, cesedi yok etmeye. İçerideler. Kadını kurtarmışlar, bizimkileri öldürmüşler. Muhtemelen Türk istihbaratı.
Alo. Sen gözlemeye devam et. Sakın oradan ayrılma. Ben halledeceğim.
Nasıl?
Orasını bana bırak. Bizimkiler oraya geldiğinde göreceksin nasıl olduğunu. Ha, eğer oradan ayrılırlarsa sadece takip edeceksin. Haber et bize. Anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam, anlaşıldı.
Tamam kızım, tamam. Tamam, tamam, sakin ol. Sakin ol.
Başkanım. Nasıl buldunuz beni?
Ses kaydın ulaştı. Ben de zaten Suriye'deydim. Ama bunları konuşacak çok vaktimiz olacak. Çıkmamız lazım kızım. Gayret et. Hadi çocuklar, hadi acele edin çabuk. Çabuk, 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 çabuk sarın hemen. Hemen tut, hemen tut, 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 kaldır. Çabuk.
Patron, Türkler çıktılar.
Zehra, seni buraya kim getirdi?
Kimse beni getirmedi başkanım. Kendi inisiyatifimle geldim. Bir şey araştırıyordum.
Neyi?
Serdar'ı. Serdar'la ilgili bir şey var başkanım. Kayıp oldu bir buçuk ayla ilgili.
Ne buldun peki?
Elimden aldılar. Ama gördüm. Serdar'ın Simon'la ilişkili olduğu bir video kaydı buldum. Gemiyi patlatan adam.
Zehra, bu ciddi bir şey.
Gördüm. Gözlerimle gördüm başkanım. Bu kadar ciddi olmasa geri dönmezdim. Dönmezdim.
Haklısın Zehra. Anlıyorum. Sana işkence eden adamın adı Ariel. Saldırının esas faili o. Bütün organizasyonu o yaptı.
Siz onun peşinde miydiniz?
Evet. Başının belada olduğunu duyunca bizzat geldim.